Artvinli T V Haber Merkezi tarafından hazırlamış olduğumuz güncel haberlerle karşınızdayız. on üç Aralık'ta Fabrika Kafe'de çıkan yangında yaralanan yirmi beş yaşındaki Tugay Torun, tedavi gördüğü Trabzon Farabi Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Cenaze namazı yirmi sekiz Aralık Salı günü Artvin Merkez Camii'nde öğle namazına mütakip kılınacak. Cenaze namazının ardından doğduğu köy Beşağıl köyünde Ali Kabristanlığı'nda defnedilecek. Artvin T V olarak merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı diliyoruz.
Çok kötü yandı ya.
Oğlum bayağı alev aldı lan. Hayda.
Pat, oğlum tüp müp var içeride, patlar ya. Uzak. Tüp var içeride.
İçeride kalan varsa kurtaralım ya. Onlar niye orada bekliyor ki? Şşş.
Abi oradan çıkmaları lazım.
Onlar niye orada bekliyor? Şşş. Yangın tüpü yok mu? Oğlum olsa onlar niye çıkmamış dışarıya?
Abi içeride insan kaldı ya hey. Abi ölecekler orada ya.
Sıradaki haberimiz Hopa'dan. yirmi üç Aralık'ta Hopa'da ilk kez denize çıkan hortum, deniz kenarındaki kafeteryalarda maddi hasara yol açtı. Lokanta işletmecileri ve çalışanları o anı Artvinli T V'ye anlattı.
Olay anında nasıl ne olduğunu hiçbir şey farkına varamadık. Ee, olay anında normal servisteydik. Bir anda bir baktık ortalık karıştı. Bir baktık cam üzerimize doğru geliyor. Dallara vurarak, dallara vurarak cam etkisiz hale geldi. Yerlere döküldü. Biz ne yapacağımızı şaşırdık. Olay üç saniye sürdü. Perşembe günü saat üç dört arasıydı. Bir baktık kendimiz bile şok olduk. Bir kendimizi masanın altında gördük yani. Bir üç saniyelik bir olay. Bir baktık iki dakika sonra millet gelmeye başladı. Dedi ki hortum gelmiş. Biz hortumları televizyonlardan izliyorduk. Meğersem kapımızın önüne gelmiş.
Bir anda bir şey anlamadık. İçerideydik. Müşteriler vardı. Müşterilerle ilgileniyorduk. Sadece camların havada uçuştuğunu gördük. Yani bir anda iki saniye, üç saniye içerisinde e, camlar bütün her tarafa dağıldı. Rüzgarın etkisiyle bir anda.
Daha önce hiç hortum görmüş müydün?
Daha önce e, görmemiştim.
Artvin Ticaret ve Sanayi Odası tarafından yirmi bir yirmi beş Aralık tarihleri arasında Karadeniz Coğrafi İşaretli Ürünler Ağı Projesi eğitim programı düzenlendi. Bu eğitime katılanlara sertifika verilip coğrafi işaretli ürünlerin tanıtımı yapılıp Puçuko, Laz böreği, Hatile balı, Şavşat ketesi, hamsili ekmek ikram edildi. Şimdi haberimizi izliyoruz.
Bildiğimiz gibi son bir aydır Artvin coğrafi, coğrafi işaretli ürünlerin tanıtımını yapmaya çalışıyoruz. Asıl amacımız siz değerli üreticilerimizin ürettiği, gerçekten coğrafi işareti de her türlü marka değerinde hak eden Artvin ürünlerinin ülke pazarlarıyla buluşması noktasında sürdürülebilir bir kaliteye sahip olması. Bunun için önce eğitimler, sonra otuzuyla beraber yapacağımız panelle ülke tanıtımında çok önemli yeri olan bir sunum da yapıp e, hemen e, burada standlarda gördüğümüz şu an için beş adet olan ürünlerimizi ülke pazarına tanıtmak. Bu noktada çok değerli hocalarımız var. Ben onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Ve ticaretleşme modelleri noktasındaki eğitimi, coğrafi işaretli ürünlerimizdeki markalaşma ve marka üretimi adı altındaki eğitimi ve son olarak da coğrafi işaretli ürünlerimizin dijital ortamlarda pazarlanması ve e-ticaret çalışma eğitimlerini veren çok değerli hocalarımız var.
Artvin'in coğrafi işaretli ürünlerini hem pazarlamak, hem tanıtmak, hem de satmak için bu kursa sebatla zaman ayıran çok değerli emekçiler diyeyim ben. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.
Coğrafi işaretleri ben geçen Hopa'da da bir e, Hopa Ticaret Odası'nın böyle bir tanıtımı vardı. Orada da söyledim. E, coğrafi işaretin ne olduğunu ben de tam kavramış değilim. Ama coğrafi işaretin ne olduğunu on sene sonra, on beş sene sonra bizden sonra gelen nesil diyecek ki ya iyi ki almışlar, iyi ki akıl etmişler. Hatta belki de diyecekler ki çok geç kalmışlar ya. Niye yapmamışlar zamanında diyecek. Biz şu anda farkında değiliz. Biz biraz işin sanki böyle bir reklamıymış gibi veya bir sanki bir etkinlikmiş gibi değerlendiriyoruz ama ben öyle görmüyorum. Bu çok önemli bir şey. Hem Artvin için hem Türkiye için coğrafi işaretle ilgili. Ben her şeyden önce bu işe emek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
İlimiz coğrafi işareti konu tarımsal, hayvansal ve kültürel birçok ürün çeşidine sahiptir. Bunları korumak, yaşatmak ve gelecek kuşaklara aktarmak ise bizlerin görevidir. Çok iyi biliyoruz ki kültürel ve yerel değerlerin özelliğini kaybettirmeden devam etmesi yasal korumayla mümkündür. Bugün burada Şavşat'ımızın Sıtlasoğu markasını coğrafi işaretleri değerlerle taçlandırmanın mutluluğunu gururla paylaşıyorum.
Başkanlarımın bahsetmiş olduğu gibi coğrafi işaret konusu e, gerçekten e, farkına varan iller, e, farkına varan ekipler için çok çok e, önemli bir konu. Özellikle burada bahsetmiş olduğumuz ilimizin değişik ilçelerine ait olan ürünlerin ortaya çıkması ve tanıtılmasında emeği geçenlere ben de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Bundan önceki dönemde, yani vali yardımcılığı görevinden önce yaklaşık bir yıl kadar Şavşat ilçemizde çalışma imkanı buldum ve şu anda çalışmış olduğumuz ekibi de burada görünce o heyecanı tekrardan yaşamış olduk. Ticaret Odası Başkanımız da dedi ki Kete, Korova aynı zamanda biz de sizlerle, hatta Ticaret Odası Başkanımızla ilk tanışma fırsatımız da Şavşat'ta buna benzer bir etkinlikte olmuştu.
Ben Şavşat ketesiyim. Göğe komşu toprakların bağrından koparak yaylalarımın çiçekleriyle bezenerek huzurunuza geldim. Gelirken yanımda sahibimin buz gibi soğuk sularını, tarihini, eşsiz doğasını, kültürünü ve markasını getirdim. Annemin nasırlı ellerinde nazlı nazlı dönen oklavanın beni okşamasıyla büyüdüm. Şimdi yağız genç bir delikanlı olarak hayatımı sürdürüp altı üstü birbirinden değerli vatan topraklarıma faydalı bir evlat olarak karşınızdayım. Yaylalarım kokusu başınızı döndürecek paha biçilmez çiçeklerle, bitkilerle dolu. Tepelerimin serin ve çiseli otlarından otlayan sarı kızın sütünün tereyağıyla süslendim.
Puçuko, Artvin'e özgü yöresel bir yemektir. Kökeninde yörede ipe düzülerek geleneksel yöntemlerle kurutulmuş, kurutulmuş fasulyenin adıdır. Yemek adını buradan almaktadır. Özellikle kış aylarında yapılan bir yemektir.
Puçuko yaz aylarında toplanan ve güneşte kurutulan kılçıklarından ayrılan taze fasulyeden hazırlanır. Puçuko'nun hazırlanması için kurutulmuş taze fasulyeler önceden haşlanır, daha sonra salça ve bulgur ile aşure veya aşurelik buğday ile eklenerek pişirilir. Servis sırasında üzerine isteğe bağlı olarak limon veya sirke dökülerek yenilebilir.
Artvin'de ilk kez farkındalık yaratmak amacıyla Nuray Gencay tarafından seramik sergisi açıldı. Sergilenen ürünlerin geliri Kırgızistan'a kaçak olarak götürülmek isteyen at, atların tır dorsesinde yakalanan atlar için gıda ve tedavilerinde kullanılmak için bağışlandı. Haberin detayları sizlerle.
Bildiğimiz gibi son
Nuray Hanım e, bu Artvin'e e, Sarp e, gümrük kapısına gelip orada atların yurt dışına çıkışı, kaçak yolla yurt çıkışıyla ilgili olarak ele geçen atların bakımıyla ilgili hem kendisi e, mücadele vermiş bir hayvansever olarak hem de Haydiko Derneği'nin bu konudaki duyarlılığına katkı vermiş her zaman. Ondan sonra bir farkındalık yaratıp kendisinin el sanatı olan, kendi hüneri olan e, seramikten e, maketler diyeyim yani ona veya e, küçücük heykeller yapıp eserlerinde sergi açarak onu da satışa sunup bütün gelirini de Haydiko Derneği'ne atların bakımı için e, bağışlamış olmasından dolayı öncelikle kendisini kutluyorum. E, biz de elimizden gelen ne varsa hem atlar için hem de bu sergiyle ilgili olarak, ekonomik olarak, manevi yönden her türlü katkılarımızı da vereceğiz. Ben tekrar Nuray Hanım'a teşekkür ediyorum ki böyle bir duyarlılığı göstermiş.
Ediyorum. Böyle bir sergiyle bir farkındalık oluşturmaya çalıştığını açılışta ifade etti.
Şöyle geçelim.
E, Artvin'de böyle sanatsal e, çalışmalar e, Artvinli'nin, Artvin'deki insanların e, yapısına çok uygun, ilgi gösterilecek e, şeylerdir. E, tabii burada Nuray abla açılışta ne konuda farkındalık oluşturmaya çalıştığını anlatmıştı. Bu atlarla ilgili e, Kırgızistan'a e, Sarp kapısından geçirip götürülmeye çalışılan atlarla ilgili onların e, işte hayatlarındaki e, trajik durumuna ile dikkat çekmek için yapmış. Ellerine sağlık, çok güzel eserler. E, yani hangi eserden biz de alıp e, o Haydiko Derneği'ne destek olmak için Hangisinden alalım diye bakıyorum. E, emeklerine sağlık, teşekkür ediyoruz.
Yani uzun bir süredir e, bu işe çalışıyordum. Fakat hiçbir ürünüm yoktu benim. Hikaye olarak bahsedersek, yani Hopa'da işte e, Kırgızistan'a giden atlara el konulduğu ve o atların durumunun çok çok kötü olduğu, maalesef bunu benim e, onuncu ayda öğrendim ve Haydiko Dernek Başkanı Emel Hanım'la birlikte e, Ardanuç'a gittik. Oradaki atlara baktım. Yani çok içler acısı ve hiçbir insanın da buna dayanma gücü yoktur. İnsanın vicdanını sızlatıyor. Ve atların işte o koşullarda çok fazla atı tırlara doldurmuşlar. O koşullarda atların seyahat etmeleri sağlıkları açısından çok sakıncalı. Bir sürü atın, hamile atın düşük yaptığı ve birbirlerine zarar verdiği ve el konulduğu an bir atın dünyaya gelmesi. Bu çok duygusal bir şey benim açımdan da. Ve o ata Mucize adını koyuyorlar. Mucizemiz şu an dört buçuk yaşında. Ve ben arkadaşlara nasıl bir destek olabilirim bunu düşündüm. Ee, Haydiko Dernek Başkanı'na da ilettim. İki ay gibi kısa bir sürede bu ürünleri yaptım.
Tamamını kendiniz mi yaptınız?
Tabii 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 benim şeylerim bunlar. Kendi yaptığım eserler. Ee, uykumdan feragat ettim ve atlara bir parça dokunabilmek, onlara farkındalık yaratmak, herkesin bir şeyler yapabileceği inancımı ben hiçbir zaman yitirmedim. Yeter ki birbirimize iyi niyetle yaklaşalım, iyi duygular besleyelim ve birbirimize dokunalım. Ben inanıyorum ki bir farkındalık yaratılacak ve bu atlara daha fazla destek olacağız. Ee, herkese katılımı için de teşekkür ediyorum.
Artvin Sol Parti Teşkilatı Seyitler'deki Çarpiyet Mahallesi'ndeki çocuklara yılbaşı öncesi hediye dağıttılar. Çocukların sevinci gör- görülmeye değerdi.
Bugün Sol Parti olarak Artvin'in e, Seyitler Köyü Çarbiyet Mahallesi'ne geldik. Burada e, küçük çocuklarımıza yılbaşı için e, oyuncaklar, e, oyunlar getirdik. Onlarla böyle bir mutluluklarını paylaşmak istedik. E, son günlerde ekonominin gitgide kötüye gittiği zamanlarda hani insanlar çocuklarına oyuncak dahi alamaz hale geliyor, gelmişti. Biz de bunu bir nebze kırmak istedik. Çocuklarımızı birazcık da olsa mutlu etmek istedik. Yeni yıl hediyesi olarak çocuklara böyle bir etkinlik yaptık. Umarım mutlu olmuşlardır. Onları böyle mutlu etmek bizi de mutlu eder.
Engelli annesi Esma Uğural, çocuğun tedavisi için organik oyuncak bebek yaparak Artvin yerel halk pazarında satışa sunuyor. Kadın emeğinin değerlendirilmesi ve bu annemize çocuğu ve ailesi için desteklerinizi esirgemeyin.
Evet Esma Hanım, çok değişik stand açmışsınız. Bu kaç zamanın emeği bu böyle?
İki ayın emeği.
İki ayın emeği.
Evet, çok çok ürünümü sattım.
Maşallah.
Evet.
Ev hanımı mısınız?
Aynen ev hanımıyım.
Nerede öğrendiniz bu dokumayı?
Evde kendim öğrendim.
Kendiniz öğrendiniz. Yani yılbaşında da özgü şeyler de var bakayım. Noel babalar filan. Evet. Kaçta bir Noel baba?
yüz T L.
yüz T L. Şimdi organik şey oyuncaklar revaçta.
Evet.
Covid'den dolayı da işte Çin mallarına karşı kanserojen maddelerden dolayı almayın diyorlar.
Aynen öyle.
Aileler kim tercih ediyor en çok?
Çocuklu aileler, çevrem daha çok böyle organik oyuncak tercih edenler.
Çocuk. Sipariş alıyor musun?
Tabii.
Yani bu modelleri kimden nasıl oluşturuyorsun?
Mesela bunu ben dün kendim oluşturdum. Hiçbir yere bakmadan kendim yaptım.
Evet, bunun eğitimini aldınız yani o zaman.
Evet. Hayır, hayır, evde.
Almadan.
Evde YouTube'da bakarak yaptım. Şimdi kendim üretebiliyorum yani en azından.
Kendine.
Kıyafetleri tamamen ben tas, kendi tasarımım.
Evet, burada evet.
Evet.
Genellikle hopa bebeği olarak biliniyor. Hopalılar halk eğitimde yapılıyor ya. Şöyle evet. Ne çeşitler var? Anahtarlık görüyorum. Bunlar Noel Baba.
Toka ve taçlarım var.
Evet. Çok güzel. Elinize sağlık. Örgüyü seviyorsunuz herhalde.
Evet, çok önemli.
Bir ev hanımının para kazanabileceğini burada siz gösterdiniz.
Aynen, aynen.
Sizin gibi ev hanımları, marifetli ev hanımları neler yapmalı? Nereden başlamalı?
İlk önce heves içten, evden, illa yani böyle çevreye takıntı etmesi yok, yapamazsın, edemezsin, satış yapamazsın, böyle çok eleştiriler aldım ben. Ve inat üzerine yaptım daha çok böyle.
Evet.
Evet, inat üzerine. İşte üç tane çocuk okuyor, eğitim masrafları eşiminki işte yetmiyor bir yere kadar.
Evet.
Hani katkım sağlıyorum ben epey bir az çok.
Çocukların okumasına katkı sağlıyorsun.
Tabii tabii.
Şimdi iplikler çok arttı.
Evet.
Dolar nedeniyle de piyasalar bozuk.
Evet.
Hani maliyetler arttı ama fiyatlar makul.
Evet.
En küçük eşyanız kaç liradan baş?
Mesela bak internet fiyatım iki yüz elli. Bundan ben yüz T L'ye veriyorum.
Evet.
İnternette iki yüz elli üç yüz lira.
İnternetten satış yapıyor musun?
Hayır.
Yani birebir vatandaşla.
Evet, evet. Şey,
Size sipariş vermesi için nereden tem, e,
sıfır sekiz Patik'te Instagram hesabım var. Esma Orada Facebook, Facebook'um var.
sıfır sıfır. Evet, sosyal medyayı kullanıyorsun.
Evet, tabii tabii.
Aktif. Evet, bu e, oyuncakların geliriyle en çok acil ihtiyaçların nedir? Ne yapıyorsun? Yani üç çocuk okuyor.
En çok acil ihtiyacım rahatsız oğlum var. Onun tedavisi amaçlı kullanıyorum.
Kaç yaşında?
Haftada on dört yaşında. dört yaş bir tablo romatizma dört yaşından beri.
Neyi var?
Çok Rize, Trabzon, Bursa'ya götürdüm. Bir fayda göremedim.
Evet.
En son Ediz Bey'e götürdüm. Ben bunu yüzde yüz tedavi yapacağım dedi. Bir yıldır akupunktur tedavisi alıyor Ediz Bey'de.
Akupunktur.
Hı hı. Haftada dört yüzü Ediz Bey'e veriyorum. Evet, bir seansı dört yüz T L.
dört yüz lira.
Evet, ona şu çocuğa katlamak için evet.
Gerçekten yani bir annenin yapamayacağı bir şey, fedakarlık yok.
Tabii eşimle günlük şey çalışıyor, böyle iş ancak yetmiyor.
Yani he.
Evet, ben bir katkı sağlamak için gece gündüz ölüyorum işte.
Kaçta yatıyorsun gece en basiti? Bunlar ölmez.
Ben şu kadife olanları mesela erken bitiyor, şunlar iki güne bitiyor.
Yani gece kaç saat uyuyorsun?
Gece saat üçe kadar yaptığımda bilirim.
Üçe kadar.
Evet.
Üç saat, dört saat uykuyla büyüyor.
Aynen. Sabah çocuk okula gidiyor, erken kalkıyorum saat altı yedi.
Bütün sorumluluk sizde.
Değerli izleyicilerimiz, Artvin T V'ye abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook, Twitter hesaplarımızı takip edelim. Ee, yayının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki yayında görüşmek dileğiyle.